Ne diyor şimdi burada? Geldi mi önümüze? Geldi. Demokratik bir muhalefet yükselip de Türkiye'nin işbirliğine yatkın bir müttefik. Yani Türkiye'nin ha demek ki peki Recep Tayyip Erdoğan ne yapıyor? Ne yapmaya çalışıyor? Daha doğrusu Amerika ile yakın bir müttefik, Amerika'nın ihtiyaçlarına yatkın bir müptezel. Onun ismi müttefik değil, müptezel o. Ben böyle bir ülke, ben öyle bir şey düşünmüyorum diyor. Türkiye'nin, bu ülkenin çıkarları önce diyor. Eğer menfaatperest olacaksak Türkiye'nin ilkeleri, hedefleri, bu menfaatleri ön planda olacak diyor. Şimdi bu Amerika'nın yan... Bu, şimdi abi sen Amerika'nın gözünden olaya baksana. İngiltere'nin gözünden bir olaya bakar mısınız lütfen? Sen yüz sene evvel gel buraya, yalandan Yunanları şuraya bir yere kadar, Polatlı'ya kadar çağır getir sok. E onun arkasından Mustafa Kemal'i bırak buraya. Git, güven, arkada İsmet İnönü, Menderes bir oyun bozanlık yapmaya kalktığında kopart onu hemen altmışta, yetmiş bir ayrı, seksen ayrı. Siz İngiltere'nin gözünden bakar mısınız bir olaya? Amerika'nın gözünden bakar mısınız olaya? Erbakan kopart onu yirmi sekiz Şubat'ta fırlat at. Kemalist terör örgütü eliyle seksende yaptığın darbe, yirmi sekiz Şubat'ta yaptığın darbeler devam etsin. Ee, arkadan AK Parti, Recep Tayyip Erdoğan bana uyar mı uymaz mı, bunu ben kullanabilir miyim derken çat senin, bırak yerel, lokal düşünmeyi Türkiye'yi. Bütün dünyadaki en büyük Golden Generation projen var senin. Yani Moon ve Opus Dei ile beraber büyük projelerin bir tanesi, onlardan da büyük. Gülen ee, terör örgütü, Fethullahçı Hareket. Onu da koparsın Tayyip Erdoğan. E Doğu Akdeniz ona da yok. Suriye boşalt burayı. Afrin, Elbap, Cerablus, Tel Abyad, Irak. E gitsin Suriye'den S dört yüz alsın, kanalı deniyor. Kanal İstanbul yapıyorum. Yunan'a ayrı dikleniyor, ona ayrı dikleniyor. Orada hakkını savunuyor. Libya ile anlaşma yapıyor. Oraya işi koyuyor. İsrail'e dur bir dakika sen burada bakayım diyor. Kıbrıs'ı asla veremeyiz diyor falan. E hayırdır? Nükleer tesis yapıyor. Uzar gider. Bir şey yapıyor. Ha. Şimdi hani taş olsa çatlar derler ya, Amerikan olsan çatlarsın. Kucağına aldığın bir ülke, bulmuşsun bir tane ateist. Sokmuşsun bütün üniversiteleri, Yahudi hocaları, bütün gençliği yapmışsın kendine. Aşık. bin dokuz yüz kırk sekizde zaten <clears throat> Truman e, doktrin açıklaması, Marshall yardımlarını koymuşsun parayı öne. Hadi demişsin ya, düş bakayım önüme benim. Türk kadınları Türk genellerinde Amerikan askerleri hoş geldiniz yazıyordu genel evlerde. bin dokuz yüz ellilerde. Biliyorsunuz değil mi onu İsmet İnönü döneminde? Hoş geldiniz yazıyor. İki yerde hoş geldiniz yazıyordu. Camilerde ve genel evlerde. Amerikalılar için. Buradan geliyoruz arkadaşlar. Siz olan olayları küçük mü görüyorsunuz? Adamlar on beş Temmuz'da darbe denediler. Ne için denediler? Biz buralardan bakmıyoruz ki bu olaylara.
Biz buralardan bakmıyoruz ki bu olaylara. Daha da büyüğüne çalışıyor. Yani Tayyip Erdoğan'ın zihnindekiler, önümüzdeki mesela Tayyip Bey yapamaz onu yani Apple'ın ee, işte atıyorum Apple on mu var şimdi, on bir mi var Apple mesela, işte iPhone yirmi beş otuzu açıklamasını iste, istesen ne olur merak etmen lazım hani, değil mi? Açıklamaz. Tayyip Bey'in iki bin kırkta Türkiye'yi nerede gördüğünü hiç biliyor musunuz? Ben bilmiyorum. Tahmin ediyorum sadece. Oturuyorum bazen daha neler yapabilir diye düşünüyorum. Neler yapabiliriz? İşte İsrail hiçbir sebep göstermeden Türkiye'yi yakın tehdit sıralamasına aldı. Oradan yürü. Yani Suriye'de Esad gittiği anda biz içerideyiz. Dikkat edin. Türkiye olarak İsrail'e kara komşusu oluyoruz. Dünyanın şöyle söyleyeyim mesela. Dünyanın en iyi kara savaşı veren ordusu, bunu ben söylemiyorum Türk'üm diye. Bütün, bütün dünya bilir bunu. Yani bizizdir de orada. Dünyanın en iyi kara savaşı veren ordusu İsrail'in kara komşusu oluyor. Merhaba. Yani İsrail açısından Türklerle karşı karşıya gelmenin hele hele başında Recep Tayyip Erdoğan varken böyle bir şey olduğunu bir düşünsene. Mesela Filistin'i vurmalar etmeler, Gazze'yi vurmalar falan mesela nasıl olabilir sizce? Biz İran'a benzer miyiz? Tayyip Bey benzer mi acaba Hamaney'e? Suriye'den hiza çekmek lazım. Amerika açısından da bak, İsrail açısından da bak. Suriye'den bir hiza çekmen lazım ne yaptığını görmen için. Cerablus'uydu, Elbab'ıydı, Racosu'ydu, git öbür tarafa kadar. Bütün koridoru paramparça eden kim? Recep Tayyip Erdoğan'dır. Şimdi bu bu. Hakkını bir koyacaksın ortaya. Irak'ı uslandıran kim? Barzani'nin çıtını çıktığını görüyor musunuz? P K K'nın düştüğü hallerin farkında mısınız? Allah hamdü senalar olsun. Şehitlerimize Rabbimize rahmet eylesin. Cennette bizi komşu eylesin. Görüyor musunuz? Aynı gücün Suriye'de bir dominasyonla İsrail'in kara komşusu olduğunu Colan'da, he? Hayal edin bunu. Hayal etmeden hayat edemezsiniz. Hayal etmeden hayata geçiremezsiniz. Söylüyor zaten olmaması için, bütün bunların olmaması için Türkiye'nin başlı başına, yani söylemekten bile imtina ediyorum ama herhalde tam bağımsız ve kendi menfaatlerini ortaya koyup onları icbar ve icra eden bir noktaya gelmemesi için demokratik muhalefet yükselip de Türkiye'nin işbirliğine yatkın ve hem küresel hem bölgesel. Rusya'yla da yürümeyeceksin diyor. Yani bölgesel noktalarda da Rusya'ya bakmayacaksın, Çin'e, Hindistan'a bakmayacaksın diyor. Onlar yükseliyorlar. Hindistan adı geç de. Çin'e bakmayacaksın. Çin geliyor. Çin'in yatırım haritası vardı işte. Bir stüdyo yaparsak onları işleyeceğiz. İşleyemiyoruz burada. Çin'in yatırım haritası var. Amerika, Kanada, Avrupa hiç yok. Türkiye yavaş yavaş var. Oluşuyor. Çin geliyor. Onları bırakacaksın. Amerika ile yürüyeceksin. Niye? E çünkü ben Mustafa Kemal'le anlaştım diyor. Burası onun ülkesi. Biz de bunu anlatıyoruz her hafta, her hafta, her hafta. Ama burada başka bir